Çok muhterem Kayserili kardeşlerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, aziz gençler, ekranları başında bizi takip eden aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi, ecdadımızı rahmetle anıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin diyorum. Şimdi bu milli kahramanlarımızı anma programını Erciyes Üniversitemizin rektörlüğünün tahsis ettiği bu güzide salonda yapıyoruz. Bu çok anlamlı bir iştir, çok anlamlı bir olaydır. Onun için rektörlüğümüze, dekanlarımıza ve öğretim görevlilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Milli kahramanlarımıza, şehitlerimize sahip çıktıkları için. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bir zamanlar Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde rektörlük yaparken ama 500. Yıl Vakfı'nın, yani İsrail'e dayalı insanların vakfının başkanlığını yaparken Türk oğlu Türk olduğu için, Müslüman Türk evladı olduğu için, Müslüman ilim adamı olduğu için Profesör Doktor Haydar Başbey'i üniversiteden sokmayanlara ibret olsun, nazire olsun diye söylüyorum. Kayseri'nin Erciyes Üniversitesi bu örneği verdiği için söylüyorum. Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey'e dünyanın ihtiyacı var. Ekonomide ihtiyacı var. Erdemde ihtiyacı var. Türk kimliğinin, Türk adaletinin tanınmasında ihtiyacı var. Nihayet bunu yaşadık. Bakü Devlet Üniversitesi dünyanın en köklü 7 üniversitesinden bir tanesi milli ekonomi modeline ev sahipliği yaptı ve Sayın Baş'ı orada profesörler Nobel'e aday gösterdi milli ekonomi modelinden dolayı. Sayın Baş'ın akademik bu çevrelerdeki başarısı ardından devam etti. Bakın Heidelberg, Almanya'da üniversiteler şehrinde Bonn Üniversitesi'nin ve Viyana Üniversitesi'nin işbirliği içerisinde Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi toplandı. Orada bir Türk ilim adamının elini o Avrupalılar, Hollandalılar, Avusturyalılar, Almanlar geldi, sıkmak için yarıştı. Haydar Başbey'e insanlığın ihtiyacı olduğunu gördüler. İtalyan Daveri diyor ki biz emeklileri sırtımıza yük kabul ediyorduk. Ama Sayın Baş'ın modeliyle gördük ki emekliler tüketerek, harcayarak ekonominin en büyük dinamizmini sağlıyorlar. Ve burada çok değerli Ömer Hocam'ın da içinde bulunduğu bir heyet Paris'te, Paris Üniversitesi'nde İstanbul'daki kongreye gelen Patrick Bellona'yı ziyarete gittikleri zaman Şunu anlatmışlardı. Rektörlük seçimi vardı ama Patrick Belona ta üniversitenin kapısında bizi karşıladı. Haydar Başbey'in heyeti geldi diye ve en son Sayın Baş'a selam söyleyin. Bize öğrencilerini, asistanlarını, tez çalışması yapacaklarını bir kartın arkasına ismini yazsın göndersin, baş tacı ediyoruz dedi. Sayın Baş'a dünyanın ihtiyacı var. Ve o nedenle 7 tane uluslararası kongre yapıldı. Yüzlerce profesör bu tezi ele aldı. Değerli kardeşlerim, ne oldu? Bu akademik muhitlerdeki çalışma şimdi dünyanın devi olan, Amerika'ya kafa tutan, ekonomik gücünü eline aldığı için Gürcistan'a giremezsin, Suriye'ye giremezsin diyen Rusya'nın parlamentosunda konuşuldu. O parlamentoda Sayın Baş bu tezi anlattı. Saatlerce dinlediler. Ama en önemlisi Putin'in danışmanı Korotkoy geldi. Putin'in selamlarını söyledi. Biz bu tezi dedi hayata geçireceğiz, tümüyle uygulayacağız dedi. Ve değerli kardeşlerim, aynı insan yemekte şunu da söyledi. Bizim Sibirya'da problemlerimiz var. Başka bölgelerde problemlerimiz var. Lütfen bize zaman ayırın, gelin ve biz bundan yararlanalım, proje üretin dedi. Yani kendi içteki meselelerini dahi çözmek için Sayın Baş'ı davet ettiler. Akademik dünya budur, ilim budur, hakikat arayışı budur, ihtiyacı çözümleme arayışı gerçekte budur. İşte değerli kardeşlerim, bundan önceki Milli Kahramanlar programımızdan birine de Osman Gazi Üniversitemiz Eskişehir'de ev sahipliği yapmıştı. Çok gurur verici bir şey. Artık vatan, millet, bayrak ve çözüm arayışları olduğu zaman akademik çevreler de gereken reflekslerini ve hassasiyetlerini gösteriyor. Allah'a şükürler olsun. Yalnız değiliz. Profesörlerimiz de var, dekanlarımız da var, üniversitelerimiz de var. Hepsini tebrik ediyorum. Ve değerli kardeşlerim, son olarak da şunu ifade ederek ekranları başında bizi izleyenlere de hatırlatarak bir muhasebe yaparak bitirmek istiyorum. Bakın 2002'den beri AK Parti hükümetinin icraatlarını ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ısrarla seçen, destek veren vatandaşlarıma sesleniyorum. Siz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye acaba şunlar için mi oy verdiniz? Bismillah Allahu Ekber diyerek kilise açsın diye mi oy verdiniz? 40-50 bin tane kilise evini açıp da Müslüman çocukları Hristiyanlaşsın diye mi oy verdiniz? Kiliseleri bu milletin parasıyla onarasınız diye mi oy verdiniz?
Domuz etini kasaplık et olarak satarak ve onu kasaplarda bulundurarak salam sosis yapsın diye mi oy verdiniz? Zinayı yasa olarak suç olmaktan çıkarsın diye mi oy verdiniz? Din dersi kitabında kelime-i tevhidden Muhammedur Resulullah çıkarsın diye mi oy verdiniz? İsrail uçakları Konya semalarında eğitim uçuşlarına devam etsinler diye mi oy verdiniz? Haçlı ile ittifak ederek Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da Müslümanların kanı aksın diye mi oy verdiniz? 30 bin insanın katiliyle masaya oturup anayasa yapasın diye mi oy verdiniz? Papa heykelinin altında Avrupa Anayasası'na imza atasın mı oy verdiniz? Bu muhasebeyi Allah için, millet aşkına, vatan için yapmanızı istiyorum. Ve son olarak değerli kardeşlerim, 11 senedir iktidarda bir siyaset var, bir yönetim var. Peki bu siyasetin sonunda en karlı çıkan siyasi hareket kim oldu? MHP olmadı, CHP olmadı. AKP'nin çekirge sürüsü gibi her tarafa sardığı yiyiciler dışında siyasi hareket olarak BDP yani Kürtçe hareket, yani APO yani PKK karlı çıktı. İşte sonuçlarını değerli hukukçu arkadaşlarım anlattılar. Peki bu gelişmelerin karşısına CHP engel olabildi mi? Olamadı. Muhalefet yapamadı. Hatta AKP'yi güçlendirdi. Peki MHP oldu mu? Olamadı. Bilakis destek oldu. APO'nun idam fermanını sümen altı ederek, Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek vererek, Suriye tezkeresinde, Libya tezkeresinde apaçık destek vererek, istikrar bozulmasın, koalisyona gidilmesin, Tayyip Erdoğan devam etsin diye destek vererek yaptı. En son işte bu anayasa yapımında biz de masada varız diyerek destek vermedi mi? Verdi. Ben şimdi soruyorum. 2007'de Profesör Haydar Başbey ve kadroları barajın üstüne çıkıp anketlerde Türkiye'nin yönetimine tabi olduğunu görenler, Kürtçe hareketin karşısına MHP çıksın diye köy köy dolaşıp bizim önümüzü kesmeye çalışanlar, Sayın Baş'ın önünü kesmeye çalışanlar, acaba MHP sizin istediğiniz muhalefeti koyup bu Kürtçe hareketin önünü kesti mi yoksa bugünkü noktaya mı getirdi? Değerli kardeşlerim, bu gelişmeler gelişigüzel değildir. APO'yu paketleyenler AKP'yi de paketleyip bu milletin başına getirdiler. MHP'yi de CHP'yi de paketleyip bu siyasetin önünü açtılar. Onun için bugün bütün bu gelişmeler dur diyebilmek için gerçekten teziyle, projeleriyle beraber çözüm insanının, çözüm liderinin etrafında hanımlarımıza, gençlerimize, yaşlılarımıza, bu salonda bulunan herkese, ekranı başındaki her Türk milletinin ferdine vazife düşüyor.
Kapı kapı dolaşma zamanıdır. Yatma zamanı değildir. Sayın Baş'ın bu yüreğini, bu çözümünü, milli ekonomi modelini ve birlik ve barış projelerini milletimize anlatacağız, ikna edeceğiz. Basından bir şey beklemeyin. Kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler, kalpleri mühürlüdür. Siz basın olacaksınız, siz gazete olacaksınız, siz yeni mesaj olacaksınız, Meltem olacaksınız, Haydar Baş olacaksınız, Türk milleti olacaksınız. Başaracağız, başarmak mecburiyetindeyiz. Saygılar sunuyorum.